Günaydın.
Günaydın efendim.
Bir insan sıcacık yatağından oruçlu bir insanı dükkana çalışmaya getirir mi?
Aşkım.
<laughs> Şimdi ne hazırladın? Üzüm küpe değil mi?
Ne?
Bu e, dün yazan bayan mı bana?
Sakarya'ya gidecek değil mi?
Sakarya'ya gidecek olan değil mi? E, Trendyol'dan almış. Bayan sonra Instagram'dan yazdı bana, diyor ki bugün çıkabilirim dedim, artık bugün saat ikiyi geçiyordu söylediğinde sanırım.
Normal alsa dün çıkardı.
Normal alsa dün çıkardı ama Trendyol'dan alınca e, o saatten sonra Trendyol'daki ekip buraya uğramıyor yani.
Trendyol'un kargosu saat on ikide bitiyor.
Evet. O yüzden bugüne kaldı. Ay dükkan bugün çok soğuk geliyor bana. Kargom geldi.
Was ist das?
Vasistas?
Bu ne?
O ne demek?
Bu ne demek?
O demek mi yani? <laughs> O demek ya. Yalnız var ya, uykum var arkadaşlar. Şey geldi galiba. Tahminimce e, kek kalıbım. Kes kes kes.
Faturayı da kes.
Gerçi kırık falan çıkma ihtimali de var yani. Porselen bir şey. Ay iyi sarmışlar. Kat kat. Ver onu, ben dışarı çıkartıp çöp yaparız.
Yok dursun. Yaparım ben.
Evet, kek kalıbım. Tıt tırıt tırıt tırıt.
Sakin ol şampiyon.
<laughs> Bak Sami. Gerçekten bugün üşüyorum. Ay çok güzel. Evet, tam orada gördüğüm şeyde renkte. Hani yuvarlağı da vardı ya aldığım kek kalıbının. Onun deseni ve renginde. Ee, ve tamam, evet, arkada aynı sanırım. Evet, aynısı. Ben daha küçük bekliyordum. Yalnız baya baya bir kek kalıbı büyüklüğünde. Evet. Neyse. Ben birazcık şu ısıtıcıyı açtırdım Sami'ye. Açtım Sami.
Açtık Sami.
<laughs> Azıcık böyle ısınacağım böyle bir. Şöyle kıvrılıp şu kanepeye miskin miskin bir on dakika on beş dakika. Yok, yarım saat.
Açtık Sami, açtık Sami.
Pasajımız da boş.
Koy kutusuna geri götürürsün.
Açtığın gibi onu senin koyman gerekiyor.
Ben açarım. Ben koymam.
Annem sahur için bazlama hamur tutmuş bugün. Anne iftardan önce tutmuştun değil mi?
Ezana bir on dakika var.
Ezan on dakika kala tuttum diyor. Böyle şimdi bu bazlamalar açtı. Bazlama nereden aklınıza geldi anne?
Kokoreç istediler de kokoreç almış Uğur abi. Bunların içini açıp içine
Ha, e-
İlkin tavadakini gel bak çek.
kokoreç koyacak.
Ay şöyle yapayım annemin. Altında pantolon var. Pijama var. Ay ne güzel pufidik pufidik.
Çok da kolay bir hamur tuttu.
Burada da var daha. Nasıl tuttun hamurunu anne?
Bir tatlı, bir buçuk tatlı kaşığı pakmaya.
Evet.
Ondan sonra şeker bir kaşık, ılık suyla. Bu kadar.
Ay ama nasıl yumuşaklar, nasıl yumuşak.
Buna mı koysak tepsiye?
Maşallah. Oo, bu, bu uçan balon olmuş artık.
Uçan balon.
Bazlamalığı geçmiş.
Evet, tava da tam güzel.
Köy ekmeği gibi görünüyor.
<laughs> İçi boş ama böyle. Bak.
Ha, bak belli zaten yandan fıs, dumanlar çıkıyor düdüklü tencere gibi.
Hı hı. Bak gel bak.
Burada da yağlıyorlar.
Bak böyle içi boş.
Evet, sonra böyle puf sönüyor.
İçine her şeyi koyabilirsin.
Biz kokoreç koyacakmışız arkadaşlar.
Uğur abin evet. Babamla ikisinin canı kokoreç istemiş.
Ben bazlama arası kokoreç hiç yememiştim yalnız.
Ben de hiç yemedim. Denemiş oluyoruz. Ekmek yok. Şimdi Ramazan pide çıkıyormuş fırında.
Ekmek çıkmıyor muymuş?
Ekmek kalmamış dediler.
Ha, biz de gelirken pide aldık.
Hı hı.
Normal pideye de olmaz. Ete en mantıklısı bu.
Evet.
Doğru.
Ama bak.
Puf yaptırsan ama elin yanar değil mi?
Yok olmaz zaten. İçi böyle herhalde bu sıcaklık da içini pişiriyor.
Tabii buharla pişiyor. Ay çok zevkli ya.
Hı hı. Çok şimdi çıkarınca hemen biraz tereyağı.
Top. Bak. Hop.
Hamuru da çok kolay tuttu. Ben daha şey bekliyordum.
Bak onların içleri nasıl bomboş.
Zahmetli.
Ha, gösterdi.
Bakar mısın?
İçine kokoreci koyun, tamam.
Hop, baloncuk geldi.
Bak şimdi bu ince kop diye.
Çok değil, şöyle hemen bir şöyle bir hemen kurumasın. Böyle yaparsan bu böyle yarına bile kalsa pamuk gibi yumuşacık olur.
İlk şunu atayım ben.
Bu kadar.
Bazlama time. İnsanlar iftardan sonra arkadaşlar kıpırdayamıyorlar.
Soda içerek
<laughs> Soda, soda içiyorlar.
yalnız
Biz iftardan sonra full yine bu sefer sahur için çalışıyoruz.
elimizde, elimizde
E ama sahurda ne yiyeceğiz?
Tabii.
sodayla.
<laughs> Yok yok ablam söylüyor şey ekmek kalmamış sanırım fırında da.
Sahurda ne yiyeceğiz?
Hı hı.
Tekli ekmek arasına koyarız dedi abla.
Ama bunun arasına mesela böyle işte küçük küçük et kavurma,
Bu daha güzel ki ondan.
Geçen gün geçen gün bir bayan da şey yaptı.
tavuk koya konularak güzel.
Kaşarlı yaptı. İçine bunu kaşar koydu. Kaşarlı bazlama. Ben onu mesela hiç he?
Hamuruna mı koydu?
Sıcakken içine koy
Hamuruna mı?
İçine bilmiyorum
mesela.
Bak bunu Nilgün ben püfünü çözdüm biliyorsun böyle şeylerdi.
nasıl. Püfünü.
Gel bak.
Püfünü çözmüş. Söyle.
Bunu böyle olduğu esnada ters çevireceksin.
Bak şöyle üzeri böyle.
Göz göz.
Evet.
O zaman kabarıyor mu?
Evet. Yani onu keşfettim. O zaman arkası böyle kızarmış oluyor.
Ha, bu akşam e, aa, anne müsait, çekebilirim annem şu an. Bir kolunu kapatsa. <laughs> E, bu akşam size masaya da gösterdim ya, muzlupasta vardı.
Anne.
E, hatta bakın kalanlardan bir tane orada. Şu kadayıf tatlımız akşamdan vardı ama ben akşamın kraliçesi bunu seçtim arkadaşlar. Anne, abla nasıl yaptığını bunu bir söyler misin?
Onu dün akşam arkadaşlarım vardı iftarda bende.
Hı, ablamın iftara arkadaşları vardı ya. O,
Gelirken yapıp da getirmiş. Çok beğendik.
ya o kadar güzel ki.
Üç tane soğan, salatalık, kuru soğanı salatalık doğruyorsun.
Üç tane kuru soğan. Evet.
Ondan sonra onu tuzla güzel ovuyorsun.
Evet.
Sonra yıkıyorsun.
Evet.
Üç tane sivri biberi incecik doğruyorsun, böyle ince ince.
Evet.
Sonra üç tane kırmızı kapya biberi doğruyorsun.
Mesela hiç içinde ben anlamadım yerken onları. O kadar ince.
Sonra yarım demet maydanoz.
Evet.
Bunları da doğradıktan sonra e, yarım çay, yarım çay bardağı nar ekşisi koydum.
Evet.
Yarım çay bardağı zeytinyağı, e, iki yemek kaşığı domates salçası, iki biber ya da sadece domates de olabilir. Dört kaşık direkt.
Ay çok çok lezzetliydi. Bu muhakkak ye.
E, yarım çay bardağı da o salçalı sosa su koyuyorsun incelsin diye.
Salçası incelsin diye.
Ha, sonra
Ama en güzel içinde mesela nar ekşisi ve salça lezzet. Ya hepsi güzel ya.
evet. Hı hı.
Ben çok beğendim.
Sonra karıştırıp birkaç saat dinlendirince güzel oluyor.
Evet, annemin bu eski örtüsüne de bakmayın. Bu annemin yıllardır hamur örtüsüdür yani. Ay çok güzel. Pufir pufir. Pufidik pufidik.
Evet. Şuradan bak anla ne kadar kabardığını bak.
Yalnız bu tava gidiyor ya.
Nasıl yani?
Tava yanıyor.
Sararıyor, yanıyor tava anne.
E tabii.
E ne yapalım şimdi, ben bile yanıyorum da.
Eh.
Giden tava olsun.
Ay çok zevkli ya.
Çok keyifli. Bu çok tatlı.
Pırt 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 pırt.
<laughs>
<laughs>
Şimdi onun içine şey tavada kavurup şey ve veya el freninde yapın.
Onu da çeker.
E neydi neydi?
El freni.
El freninde yapın.
Airfryer'in adı annem de arkadaşlar.
O el frenin içinde o neydi onun adı?
El freni.
Kokoreç.
Airfry.
Kokoreçi kavurun güzel. Onun içine doldurun.
Şeyde airfry'de olmaz anne. Ee, onda böyle çok yağlı bir pirzola bile çok duman çıkarıyor. Kokoreç sırf yağ.
He, üzümle kayısı karışık komposto var.
Tavada olur.
Ondan sonra meyve suları var.
Ama sahurda o su sattırmaz mı kokoreç ya? Bana böyle çok ters gibi geliyor şu an yani ama.
E, meyve suyu söndürecek.
Hava yağışlı bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Meyve suyu söndürecek.
Ee, hava yağışlıyor diyor ablam. Ay ben bu sabah kalktığımda öyle bir susamış kalktım ki anne.
Niye?
Bilmiyorum. Ay böyle
Ne yedin?
Tost yedin akşam.
rüyamda tost ama çok azıcık yedim yani, o kadar az yedim. Rüyamda var ya su içiyorum böyle kana kana, bir uyandım. <gasps> Ezan okundu ki dedim artık oruçluyum. Nasıl susamış kalktım.
Ben o kadar hafif oluyorum ki bütün gün o kadar.
Ama sen yiyip yattın.
Ne yedim ben?
O yemedi.
Hayır canım.
Ha o canlı yayın gecesiydi pardon.
E, o gece börek yedim evet.
Ay bunu deneyin bunu arkadaşlar.
Ben de düşünüyorum ne gün ne yedim acaba diye.
Bunu kesin deneyin.
Oh, Oktay Usta gibi şöyle çevireyim. Ee, ve şu an bugün günlerden Perşembe arkadaşlar. Bugün e, sahurda vloga başladım. Ondan sonra gündüz çok azıcık çekebildim dükkanda. Nedense bugün böyle bir halsiz şeydim. Bir de öksürüyorum. Dün akşam buz gibi bir su içtim. Ondan herhalde. Bu akşam geldim yemeği çektim, bazlamayı çektim. Anneme diyorum ki hemen bu akşam atsam ne olur? Kısa bir sahur hazırlığı gibi bir vlog olur.
He, görüşmek olsun.
Evet, maksat buluşmak olsun sizlerle, değil mi? Saat kaç şu an biliyor musunuz? Şimdi babamlar geldi. Bir on beş dakika oluyordur, yirmi dakika. Onu yirmi altı geçiyor. Evet, Sami bir odaya geldi yattı. Babam bir odaya. Annem olması <laughs> gerektiği yerde.
Ben de bitirdiğim gibi <laughs> tıpaşa.
Tıp, yorumlara cevap vermeye yatarsın. <laughs> Kaç tane kaldı?
Bitti.
Ha, bitti, son mu?
Aha. Bak şimdi bu bir tane pişikti. Azıcık böyle beyaz geldi gözüme. Tekrar koydum. Bak tekrar kabarıyor, görüyor musun? Bak.
E anne bunun içinde maya var mı?
Maya var da bak maya var.
Ha, mayalı. Ondan mı kabarıyor bu yani?
Hayır, soğumuş şey yani, soğumuş. Tekrar koydum ateşe bak. Tekrar bak nasıl şişti.
Onun buharı yalnız çok kötü el yakar değil mi?
Çok.
Sizler nasılsınız? İki gündür vlog çekemedim. Ne bileyim valla. O gün canlı yayında yaptığımız çok güzeldi canlı yayın. Orada da söyledim ya, böyle küçük bir aksilik oldu. Ondan sonra Allah'a şükür her şey hızlıca toparlandı ama böyle bir nedense bir iki gün çekemedim işte. Öyle oldu. <laughs> Evet, tembellik yaptım.
Tembellik yaptı.
<laughs> Ama gerçekten bugün, dün o da nasıl oldu biliyor musunuz? Dün akşam Uğur abi soğuk su almış gelirken dükkandan, bakkaldan. Bizde de soğuk su bardakları hiç konmaz. Ben soğuk su olduğunu fark edemedim. Orucumu onunla bozdum birden. Dedim ki bu su beni hasta yapacak ama evet gerçekten de bu sabah başladım böyle bir öksürmeye. E, bugün dükkanda çok üşüdüm. İnanın müşteriler geliyor, ben montlayım yani.
Bak bunların içine doldur şimdi bak.
Anne valla ben <laughs> ya ne yapıyorum Allah?
Ha bak elimi giriyor sokuyor.
Anne ben bu gece yine tekrarlıyorum, bu kokoreç hiç olmadı yani.
Bak.
Sahurda bu kokoreç. Siz yorumları yaptığınızda arkadaşlar zaten bir, bir saat sonra vlogum yüklenmiş olacak. Hiç de bu saatte yüklemiş olmayacaktı. Olmadım yani daha önce.
Fatma bak diyorum size, elini sok.
<laughs> Elini sokuyor ya.
Bitti.
Burada da biz gelirken Sami'yle halka aldık. Bu kızartılıyor ya gece sahurda. Pide aldık ama onlara sıra gelmedi. Sonra kumsal.
Pastayı kim indiren yaptı?
Sonra burada kalbura bastı var annemin. Anne bunun Sevgi ablamdan mı aldın?
Hı hı.
Ha, bunu da kesin yarın akşam yapar. Benim de bu en sevdiğim tatlılardandır. Kalbura bastı.
Ay çok güzel yağmur yağıyor dışarıda.
Önceden annem bunu şey yapardı. E, kendi yapardı.
Kendim yaparım.
Şu ablam orada. Ay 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 ay. Anne iki tane mi yaptın?
Evet.
Evet.
Bakar mısınız ablam e, sahura ne kadar hafif kalkıyor arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? Saat on buçuk. Bu saatlerde bir güzel yiyor börecikleri, pastacıkları. Sonra ablam benim sahura kalkmıyor. <laughs> Ses gitti.
Keseceksin yani.
Burayı keseceksin diye bakar mısın bana? Ben yalnız var ya abla hala ne de gözüm biliyor musun? Yani yok artık Nilgün bu ne diyecekler bu kadar abarttın ama şun senin de öyle değil mi?
Soğan salatasından. Yok, benim şu an pastada çünkü çok uykum geldi.
Bu ablamın en sevdiği pastadır bu arada.
Evet.
En en sevdiği. Sami bir dilim yedi diyor ki anne aynı pastanedekiler gibi olmuş diyor gerçekten. Şöyle şuradan ablam var çekeyim size. Dışarıyı da göstereyim. Bakın şıkır şıkır yağmur yağıyor. Bu böyle kısacık bir vlog oldu biliyorum. Ama hemen size bu akşam böyle bir selam vermek adına vlog yüklemek istiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Hayırlı sahurlar.